Oo Şamil Bey, sizi buralarda görür müydük ya? Hangi dağda kurt öldü? Neyin var senin?
Bir şeyim yok. Nereden çıktı ki?
Bana mı söylüyorsun? Sen benim elimde büyüdün. Ne zaman canın sıkılsa, birine küssen hemen bir işin ucundan şevkle tutarsın. Kim üzdü seni? Hı? Suna mı? Bozuştunuz mu yoksa?
Kalbini kırdım sanırım. Yani sanırım değil, öyle. Kırıldı. Haklı da.
Bak bana bakayım. Ablaya bak bir. Ne oldu ne bitti diye sormayacağım. Ama suçlu olduğunu biliyorsun. Önemli olan da bu. Ki bu çok büyük bir meziyet. Dert etme.
Ben nasıl alacağım gönlünü peki? Ne yapacağım?
Değil mi?
Ya saçmalama abla, gidip pat diye sarılayım mı kıza öyle?
Sana sarıl demedim ki. Onu ne kadar sevdiğini ve onun her koşulda yanında olduğunu ve olacağını göster. Daha da önemlisi ne kadar üzgün olduğunu. O da bunu anlayacaktır. Hadi hadi. Çok ara verdin. Çalış biraz, göreyim.
Hı. Hala resim yapıyorsun ha?
Evet, arada sırada yapıyorum. Yani iyi geliyor, kafamı dağıtıyorum.
Seni ilk gördüğümde ellerine vurulmuştum önce ben. Zarif, ince, narin. Resim yaparken seni seyrederdim. Tuvalin üstünde böyle uçuşan ellerin, kelebek gibi.
Ama sakar olduklarını da hatırlatırım.
Unutur muyum? Ya seni istemeye geldiğimizde üzerime kahveyi döküp beni yakman. Sen benim başıma gelen en güzel şeysin. Tabii kahveyle beni yakmanı saymazsak. Söyle bakalım. Seninle konuşmak istediğim önemli bir şey var demiştin. Neymiş?
Konu abim Cezayir. Abim sana bir yanlış yaptı mı?
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.